Ve <laughs> açılış muhteşem oldu. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. En son bu derbiyi oynayacak şekilde bırakmıştık hatırlarsanız. O hafta da malum maç vardı. Kötü bir yenilgiydi ama Uğur Hoca geldi. Dedi ki o rövanşı alacağız dedi oyunlarda. Ağzına tüküreyim. Aylarca ertelenen Football Manager 2025 oyununu yapan kişilere seslenmek isterdim ama çok ağır konuşabilirim. Bu arada Yusuf Demir, Livakovic, aferin. Yalnız ne top çevirdik var ya. Bu bir pozisyona dönüşürse iyi olur. Rezil bir şey olmasın. Bu ne lan? Ön alan presimize dayanamayan Galatasaray uzun toplarla atak yapma çabasındaydı. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Savari kaptırdı. Bu ne lan? Boni vurdu kaleci Muslera. Muslera bugün tarihi farkı engelliyor. %80'e yakın, hatta %80, hala %80 toplu oynama oranı var Fenerbahçe'nin. Şimdi FM'de bazen çok dominant başlayabiliyorsunuz. Bu oyun şansı rakip için de geçerli olabiliyor. Oyun şansı olabiliyor vesaire. Bu birkaç dakika sonra kırılıyor aslında. Yani bir 10-15 dakika sonra kırılıyor. Ama burada gerçek bir dominasyon var. Dakika 35 oldu. Hala %80 oranlarında top bizde. Ancak ikinci golü bir türlü bulamıyoruz derken Galatasaray pozisyon yapma çabasında. Böyle maçlarda saçma sapan goller yememizle meşhur bir takımız. Aman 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 aman. Evet. Şimdi kontratak Sabali. Sabali atın artık iki, bitirin bu işi. Sabali, ah be Sabali, onu da geçsen zaten. Abi neler kaçırıyoruz. Neler kaçırıyoruz. Hadi be kardeşim ya. Full atak oynadık. Şimdi bir değişiklik daha yaptım. Umarım ikinci golü atarız. Korkunç bir dominasyon var. Tek kale oynuyoruz. Rakip sahaya yığdık oyunu tamamen. Ama o ikinci gol gelmezse maç nereye gider hiç bilmiyorum. Abi tuşu kıracağım neredeyse. Kardeşim neler kaçırıyorsun böyle Boni ya. Yapma artık oğlum, bir tane at lan. Dzeko'yu sokacağım yerine. Takım oyundan düştü. Hiçbir şey yapamıyoruz. Üst üste Galatasaray atakları. Vallahi maçı böyle bitirebileceğimizi pek zannetmiyorum. Ve ne yaparsak yapalım durduramıyoruz atakları. O kaçırdığımız gollere saygılar sunuyorum. Saygılar. 30 tane gol kaçırdık. Günün sonunda işte son dakikalar işkence maalesef. Ama o ikinci gol gelmedi ya, işte maçın sonu çok zor. Belki de beraberlik golünü yiyebilirdik. Ama her şeye rağmen galip gelmek güzel. Güzel de işte. Yani ne diyeyim ki ben şimdi size alçak herifler.
Şampiyonlar Ligi'nde maç eksiğiyle 3. sırada yer alan Fenerbahçe bu zamana kadar 1. sırada gidiyordu lig aşamasında ve yerini geri almak için Dortmund deplasmanında. Sabali ve top ağlarda, maçtaki ilk tehlikeli pozisyon. Maçın hemen başı, 2. dakika. Fenerbahçe Dortmund deplasmanında öne geçiyor. İşte Ferdi'den Sabali'ye. Sabali vuruyor ve 1-0. Uğur Bey'in öğrencisi çok fazla tepkiler aldı bu transfer için ama görüyorsunuz işte çocuk bizi sırtlamaya devam ediyor. %61 topla oynama oranımız var. Deplasmandayız. Şampiyonlar Ligi maçındayız. Rakibimiz Dortmund. Müthiş yani. Artık Uğur Bey ne yapsın? Şimdi saçma sapan bir gol yemeyelim de bu kadar takımı överken. Yazıklar olsun. Çocuklar. Sakın ha. Beni rezil etmeyin. Bak bunun bir de su şişesi fırlatma mevzusu var. Yaşanabilir bak bu. Aman çocuklar. Sabitzer ortaya yaptı. Füllkrug. Buna vurdurma işte kafayı ya. Şuna vurdurma ya. Yine bir oyun kurma çabası. Uzun uzun paslaşmalar. Hadi bir de gol gelsin. İsmail Yüksek. Becao. Fred. Güzel. Araya çok güzel pas. Sabali. Ne offside'ı lan? Mis gibi gol. Yürü git. Offside falan yok. Geriden çıktı. Sabali! Fenerbahçe Dortmund deplasmanında önde. Tekrar öndeyiz be. İşte gol. Sebastian Szymanski'nin pası. Sabali. Koçum benim. Koçum benim be işte ya. Oyuncunun biz sıfatından anlarız. Sıfatından. Bak Mane'ye benziyor. Sen şimdi bunu offside vermiyorsun. Bir de hemen arkasına gol yeme işkencesi de ah beni deli ediyor da. Bak burada kıl payı ya da şey offside, ikisinden biri. Kıl payı ya, kıl payı. Kahredici oyun. Kahredici. Geç atla ağzına tüküreyim ya. Şu maçı kazansak ne olurdu sanki. Bak yine güzel bir oyun kurma çabası vardı ama kim o batıran? Hangi alçak? Sabali mi? Oyundan alırım bak. Derhal oyundan alırım. Senin yüzünden kontra yedik be oğlum ya. Offside. Hoca offside. Aferin, bayrağı kaldırdı, güzel. Sabali ne yaptın ya? Bu kadar iyi oynayıp bu kadar batıramazsın. Şu dakikalarda momentum bizde. Az önce de bir gol kaçırmıştık. Sabali'den Can Uzun'a, Can plase vur be oğlum. Adamın üstüne niye vuruyorsun? Yine bir oyun kurma çabası Fenerbahçe'den, adeta okullarda ders verilecek şekilde gerçekleştiriyor bunu Sarı Lacivertler. Tabii Uğur Hoca bu konuda uzman. Oradan da vurma be kaleye oğlum ya. Araya oynasana.
Aşırı hücuma kadar geçtik. Büyük risk aldık. Şu maç kazanılabilecek bir maç. Bir puanı bile kabullenmiyoruz. Aman Becao. Böyle kabullenmezken ya bir puan da vermeyelim şimdi, dur. Ya Becao gittin orada offside'ı da bozdun. Gol mü şimdi bu? Vermedi. Oh be. Ya şu rezilliğe bir bakın ya. Şu rezilliğe bir bakın ya. Bak ya. Hücum ağırlıklı oynuyoruz. 3 puan alalım diye. Evet, offside'da ben de gördüm de işte artık güvenemiyorsun. Becao orada mükemmel bir gol attı kendi kalesine. Vallahi açık söyleyeyim, Dortmund deplasmanında bir puan çok büyük bir başarı aslında. Ama biz bugünkü oyunumuzla 3 puanı hak ettik bence. Çok fazla pozisyona girdik. Dortmund kaleye gelen her pozisyona gol oldu zaten. Ya da offside oldu işte. Ama bir puan da fena değil. Üçüncü geldik. Dördüncü mü olduk ulan? Fenerbahçe maça hızlı başlıyor yine. Son maçlarda çok erken gol buluyoruz. Sonrası gelmiyor. Gelse ya sonrası da kardeşim, ne güzel rakibi dağıtıyorsun maçın başında. Moralmen çökmüş rakibine 2'ye 3'ü at. Maçın işini bitir işte. Evet bakın harika bir gol. Fenerbahçe bu maçta biraz rotasyon yaptı. Uğur Bey maç arası da var aslında önümüzde. Büyük bir boşluk var ama yine de bir rotasyon yapalım istedim. Oyuncular çok yoruldu. Önümüzde çok önemli bir Inter maçı var. Şampiyonlar Ligi'ndeki iddiamızı güçlü bir şekilde sürdürebilmek için Inter'le oynayacağız kendi sahamızda. Sonra da PSV maçı var. Bunlar bizim için en önemli maçlar. Oyuncularımız biraz daha dinlenebilirse milli maç arası falan geliyor ayağına. Bir de bu maçta da oynamayarak efendim yorgunluk durumlarını dinçten çok iyi duruma getirebilirler. Konuşuyorum ki ikinci golü atalım diye ağzına tüküreyim. Geldi kardeşim, ikinci gol de geldi. Edin Dzeko işte santraforun oldu mu farklı oluyor her şey. Boni birkaç maçtır beni rahatsız ediyor. Onunla konuşacağım bak son haftalarda formsuzsun diye. Görüyorsun Dzeko oynuyor, yapıştırıyor, geçiyor. Budur yani. Fenerbahçe santraforunun bulduğu pozisyonları atması lazım. Pozisyon oluşturması lazım, atması lazım. Boni'de bir düşüş var son haftalarda, bilmiyorum niye böyle. Tabii biraz daha zayıf takıma karşı oynuyor şu an Dzeko ama olsun. Dzeko büyük bir profesyonel. Eminim ki Dortmund maçında da Galatasaray maçında da ilk 11 oynasaydı sonuçlar değişmezdi. Uğur Bey niye oynatmadın? Evet. Aman be. Muhammed Damar inanılmaz bir gol atıyor. İnanılmaz. Yani tabiri hangi kelimeyle yapsam diye düşünüyorum şu anda. Böyle bir gol yok. Sanat eseri. İşte mükemmel bir aman be. Şimdi oyuna girdi. Şimdi az önce girdi.
Dördüncü gol geliyor. Edin Dzeko. Hat-trick. Muhammed Damar enfes oynuyor yalnız. Tam bir mezzalaymış, onu anladık bu maçta. Bu maç için tam bir mezzala daha doğrusu. Savunma ağırlıklı yaptım ki tempo biraz düşsün diye ama çocuklar dayanamıyor. Bakın nefis bir gol daha buluyor. 4-0. Çok zor bir maç oynanıyor. Ender gelişen Fenerbahçe ataklarından birinde golü bulmayı başardık. Ama nasıl bir atak bakın. Ön alan presi, savunmada Wellington'un hatası, İrfan Can boş kaleye gönderiyor. Kötü bir futbol oynuyoruz. Rotasyon yaptık. Çünkü Inter maçı çok önemli bizim için. O maça hazır dinç oyuncularla çıkmak istediğimizden böyle bir karar aldık ama Pendik'i nasıl yeneceğiz diye düşünüyoruz bir yandan. Bir pozisyon daha yakaladık. Boni 2-0 ama offside. Offside bayrağı havada. Diyorum ya, maçlarda bir RNG oluyor, bir momentum oluyor bazen. Rakip takım olağanüstü iyi başlayabiliyor. Onun işte bir 20-25 dakika, 15 dakika süreleri olabiliyor. Maksimum 20 diye düşünüyorum ama bilemedin 25 olsun. Sonra o momentum değişebiliyor işte. Ondan sonra da maç asıl noktasına geliyor. O dakikalarda gol yememek çok önemli. Sonunda beklenen gol geldi. Denediler, denediler, denediler ve golü buldular. Niye tekrar izletmedin alçak? Top ağlara gitti ama offside falan yok. Ben de taktiği düzeltmeye çalışıyordum. İrfan Can ortaya yapıyor. Edin Dzeko pasını verdi Can Uzun. Bak yine Dzeko oyuna girdi var ya. Ulan Boni, ulan Boni. Yemin ediyorum Real Madrid'le oynasak bu kadar zorlanmayız. Yedik yani. Yapacak bir şey yok. Denemediğim şey kalmadı. Real Madrid'le oynasak bu kadar zorlanmayız. Açık ve net. Şampiyonlar Ligi'nde kritik mücadele. Fenerbahçe liderlik mücadelesini sürdürüyor. Averaj farkıyla 4. sırada. Inter'i kendi sahasında konuk ediyor. Son 4 maçımız var Şampiyonlar Ligi'nde. Mutlak 3 puan parolasıyla çıktığımız maçlardan biri. Zor olacak ama Fenerbahçe'ye güveniyoruz. Uğur Hoca son maçlarda, gerçi Dortmund maçını sayma, bir tek Pendik maçı. Pendik maçındaki rezaleti unutturmak istiyor ve Inter mücadelesi bizleri bekliyor. Umuyoruz ki Fenerbahçe'miz 3 puanla ayrılacak. İnanılmaz bir gol. Yani neye şaşıracağımı bilemedim. Önce Sabali harika hareketler yaptı. Tekrarını izleyebilir miyiz? Evet. Harika hareketler pasını veriyor. Ferdi vuruyor. Direkten döndü. Dönen top Carboni. Inter'den kiralamıştık. Golünü attı. Aferin oğlum, aferin. Devam devam çocuklar. Rakip sahaya yığdık oyunu. Inter falan tanımayız biz kardeşim ya. Büyük takım. Aman tanrım. Umarım pozisyon olmaz.
Engelle şunu. Offside olmasına aferin Osayi. Şimdi Fenerbahçe atağa başlayacak mı acaba? Osayi güzel. Dzeko ne yapıyorsun? Sağ bek mi oynuyorsun? Gitsene ileri be oğlum ya. Süpersiniz dedim. Çocuklar mutlu olsun diye hemen pozisyon yedik. Yapma. Sakın gol olmasın. Gol olmasın. Dağlara taşlara olsun, o da olur. O da olur. Güzel, aferin. Becao yine basit bir top kaybında Fenerbahçe'ye pozisyon verdiriyor. Bu Becao ile biz ne yapacağız? Başlangıçta da Sabali'nin tabii basit bir hatası vardı. Çok zor. Sarı kart değil mi bu? Ha. Kırmızı falan verme de. Evet, kaleye gelen ilk derli toplu pozisyon gol oluyor maalesef. Yani gol yemeyelim diye elimizden geleni yaptık. Savunma gücümüzü arttırdık sözde ama bakın ne kadar kolay. Az önce oyuna giren Korea asisti. Orta sahamız bu kadar rahat geçilmemeli ve böyle abuk subuk paslarla da çıkılmamalı bence. Edin Dzeko'nun oynamasının en büyük problemini de böyle maçlarda görüyoruz. Ne bir pres katkısı var ne oyun kurulumuna katkısı var. Yavaş bir oyuncu nispeten. Ve Inter çok rahat oynuyor. Oyundan da almak istemiyorum. Yorgun değil ama şu an bizim zayıf halkamız kendisi. Ferdi maçın içine etmekle meşgul şu dakikalarda. İkidir top kaybediyor. Uğur Bey mecburen iki yönlü destek oynatacak. İki yönlü bekin destek rolünde. İkinci gol geldi. Ferdi Kadıoğlu. <laughs> Yüzsüz yüzsüz. Ama değişiklik yaptım. Yani oyuncu kötü gidiyordu. O zaman oyuncuda mı kusur var, sistemde mi kusur var? Oyuncu çok iyi, sistem problemi olabilir. Oyuncu zorlanıyor olabilir savunmada. O zaman dedik ki sağ tarafa alalım. Sağ bekte. Golün tabii sağ bekte alakası yok. Ama yani sonuçta kodlama belki daha, daha rahat hissetti, gol attı, bilemeyiz. Şimdi iyi bir oyun kurulumu mu göreceğiz yoksa saçma sapan bir hata mı izleyeceğiz acaba? Gariban takımlara karşı işe yarıyor. Gerçi Dortmund maçında da yaptık benzerini ama güzel bir top çevirme oyunu izliyoruz. Hadi bakalım. Yüzümüzü kara çıkarmayın. Şuradan bir gol çıkartalım. Çok güzel. Bu kadar oyun kurmaya bir gol yakışır. Carboni getiriyor, veriyor. Kontratak şansı. Ümitliyiz abi, bu pozisyonlardan ümitliyiz. Bir şeyler çıkacak diye Ferdi ortayı yaptı. Sabali kısa boyuyla neredeyse golü getirecek bir kafa vuruşu yaptı. Neredeyse yaptı o kafa vuruşunu. Tam olarak vuramadı çünkü. Bence daha iyi bir vuruşla o golü getirebilme ihtimali olurdu <laughs> diye toparlamaya çalışıyorum. Bu nasıl pas oğlum ya? Dedik, kısa pasla çık. Nereye gittin? Kanat beke ver dedik. Niye uzun oynuyorsun Livakovic? Topun bizde kalması lazım bu dakikalarda.
Aman aman aman. Şunu sakince kısa pas bek oyuncularına ver. Ferdi bugün iyi oynuyor. Özellikle sağ kanatta, sağ bekte daha da iyi gösterdi kendini. Ya dünyanın en saçma şeylerinden biri olabilir. Bu oyunda son zamanlarda karşılaştığım bir şey. Türkçeyi öğrenememiş diye adamın canı sıkılmış. Konuştuk. En son nokta şuraya geliyor. Biz sana izin verelim. Ondan sonra sen oynamaya devam et. Ne kadar izin? 32 gün maşallah. Türkçeyi öğrenememiş diye takımın en kritik döneminde izne gönderdik. Hadi buyur bakalım. Bir de PSV maçı var önümüzde. Kazanmamız gerekiyor. Beşiktaş maçı var. Beyefendi tatile gönderiliyor. Böyle adamı ben ne yapayım? Teklif gelse de keşke satabilsem şöyle. Kendi kariyerimde 40 milyona sattım ben bunu. Burada da satmak isterim. İnşallah teklif gelir. Dzeko bu işte kardeşim. Buldu mu affetmiyor. Bak. Kafa topu, orta kafa gol bir şeyler ama Sabali yine kendini tutamadı. Bu maçı boş geçmiyor. Gerçi birkaç maçtır gol atamıyordu. Böyle vurduğumuz her topun gol olduğu maçlar beni ayrı mutlu ediyor. Çünkü genelde evet yine oldu. Genelde tam tersi oluyor biliyorsunuz. Kalemize gelen her top gol olabiliyor. Böyle maçlarda zaman zaman denk geliyor ve bu bir derbi maçı olması ayrı enteresan oldu. Evet. 4-0. Pendik karşısında can çekiştik. Beşiktaş karşısında 5-0 öndeyiz. Sanırsam maç bu şekilde bitecek. Tempo falan da arttırmadım. Agresifliği, hücum aksiyonlarımızı arttırmadım. Onları yapsak belki daha da farklı bitecekti. Ancak nispeten daha az yorularak galip gelmemiz bizim için değerli. Güzel bir sonuç çocuklar. Tebrik ederiz. Gerçekten inanılmaz. Rakibi perişan ettiniz. Amatör küme takımlarının bile yemeyeceği türden bir gol. Koskoca Fenerbahçe yiyor Uğur Bey yönetiminde. Bu rezillikte yaşandı. Bakın izleyin. 28 numara kimdi bizde? Serdar Saatçi gerçekten enfes bir savunma yapıyor. Ne desem boş. Yine rotasyon yaptık. Rotasyon maçları böyle kanım çekiliyor. Ama önemli olan PSV maçını kazanmak. Bir yandan da gerçi şampiyonluk yarışında da farkı açamıyoruz bu maçlar yüzünden. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi daha önemli. İkinci golü yer miyiz? Yer miyiz? Oo. Yok yani ben böyle hata mesela Inter'den göremedim Fenerbahçe'ye. Yapamadı böyle bir şey. Şu golün güzelliğine bakın. Yine amatör seviye bir takımın yapacağı savunma. Fenerbahçe dağılıyor. Dağılıyor. Bakın.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Savunmaya bak. Enfes yemin ediyorum, enfes. Şu kim o? 16 numara bu sefer de. Mert. Bravo Mert. 1.60'lık Sabali'nin kafa golüyle Fenerbahçe farkı 1'e indiriyor. Yoğun bir baskı kurduk. Yaptığımız hamlelerle birkaç tane de pozisyon kaçırdık aslında ama bir tane de offside oldu. Sayılmadı golümüz. Dur bakalım, çevirebilme ihtimalimiz hala var. Uzun bir zaman var önümüzde. Bize yakışan futbol oynarsak neden 3-2 olmasın? Çok sinirliyiz. Takıma bu kadar rezil bir futbol yakışmadı ama şu çaba bizi biraz memnun ediyor derken Ender gelişen kap onu be, kap onu be oğlum ya. Can Uzun bugün çok kötü. Birebir çok net bir fırsatı da kaçırdı sağ olsun. Bravo Carboni. Nefis pas. Dzeko yaz bunu. Edin Dzeko. Abi bizim forvetler gol atmak istemiyor ya. Samimi söylüyorum, gol atmak istemiyorlar. Yani beceriksizlik falan değil. İstemiyor. İstese atar. Öyle pozisyon bunlar. Bu kadar pozisyona girdik. Hala 2-1. 3-2'yi bulmamız lazımdı. Al işte 40 metreden kaleye vuruyor ya. Maalesef kaybettik. Dedik ama son atakta bir gol daha bulmayı başardık. Yani hücum bu arada nerede? Buradan görünüyor mu? 4, 4 de değil lan. 2, 4, 4 falan böyle abuk subuk bir taktikle oynuyoruz şu anda. Bakalım 3. golde gelecek mi? Lan bu kadar baskı kurduk, bu kadar yoruldunuz, atın bari. 3. golü de atın. Uğur Bey yeneceğiz falan diyordunuz. Berabere kalmak iyi değil mi? Kardeşim bizim için galibiyet dışındaki her sonuç yenilgidir. İstatistiksel olarak yenilmedik deriz ama bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Farkı açamadığımız gibi Galatasaray yetişmeye devam ediyor. Ha bir de gol yiyeceğiz ha? Yok artık. Güzel. Güzel. Edin Dzeko. Ortası Boni. Aman o nasıl kafa vuruşu be abi. Aşırtma vuruyor kafayla. Lig aşamasında maçların sona ermesine 2 hafta kaldı. Fenerbahçe bu maçı kazanması halinde belki de Bir üst tura kalmayı garantileyecek. Hatta yani playoff'u katarsanız garantilemiş olacak ama ben acaba diyorum playoff'suz başarabilecek miyiz? Belki de onu bile garantileyeceğiz. O yüzden çok hayati bir maç. Turnuvanın en zayıf takımlarından biri. 35. sıradaki 36 takım var zaten. PSV Eindhoven'la oynuyoruz. Kendi sahamızda büyük takımları devirdik, kök söktürdük. PSV Eindhoven elimizden farklı bir yenilgi almadan kurtulamaz diyoruz. Zorlu mücadeleyi de başlatıyoruz. Uğur Bey'in öğrencileri PSV Eindhoven'la oynuyor. Ve ilk gol geliyor. Dakika 11. Sebastian Szymanski. İşte Fenerbahçe'mizin golü. Ferdi yine bir orada oyun kuruluyor Fenerbahçe. Bakın tık tık tık. Uğur Bey'in hücum setlerinden biri daha. 4 tane oyuncu 6 pasın hemen yanında. Yani bazı şeyler tesadüfen yaşanmıyor. Boni bitiriciliğini konuşturuyor Fenerbahçe'nin ikinci golü. Geride çok fazla pas yaptık. Aslında rakip takım yani tam olarak ön alan presi de yapmıyor ve savunmada çok pas yapmasına istinaden topla fazla fazla oynuyor. Bunun için önlemler almaya çalışıyorum. Kırmaya çalışıyorum oyunu. Burada tabii dikine uzun paslar atın dedik. Aslında bir yerde onun etkisi oldu bu ara pası ve golü getirdi. Biraz daha böyle dikine top oynamak lazım bunlara karşı. Sahte bek, sigorta bek. Geride çok kalabalıklar. O yüzden rahat pas yapabiliyorlar. Onları orada boğmamız gerekiyor. Ön alan presi rakibi hataya zorluyor ve Fenerbahçe 3. golü buluyor. Carboni işte. Benitez orada bir hata yaptı. Carboni farkı 3'e çıkartıyor. Savunma çizgimizi biraz daha geriye çektim ki rakip üzerimize gelebilsin diye. Çünkü çok fazla geride pas yapıyorlar. Biraz daha orta sahaya ve bizim bölgemize doğru yaklaşırlarsa kontrataklarla onları daha çok vururuz diye bir plan yaptım. Maçı daha da farklı kazanabilmek için birinciliğimizi garantileyelim diye. Porto ile rekabetimiz var biliyorsunuz. Daha iki maç daha var da orada birinci sırada 6 maç sonunda birinci sırada Fenerbahçe yazsın diye çabalıyoruz. Böyle dokunuşlarımız oldu derken PSV Eindhoven bir kontratak denemesi yapacaktı. Ferdi araya girdi. Bakın geniş bir savunma. Geniş bir takım boyu çok uzun. Bu da daha rahat kontratak yapmamızı sağlıyor. Ama orada tempoyu arttırmam lazım, evet. Tempoyu arttırmamız lazım. Yine de gol oluyordu neredeyse. Tempoyu arttırmamız lazım. De Jong en iyi yaptığı işi yaptı ve orta kafa gol maalesef. Dördüncü golü kovaladığımız bir anda oldu bu. Bir anda kaptırdık ve PSV'nin golü geldi.
Yani adeta bir satranç maçı yapıyoruz PSV takımıyla ve aslında istediğim gibi işliyordu sistem. Ama şu gol hiç iyi olmadı. Dördüncü gole gidiyorduk sözde. Ya işte o muhteşem şarkı eşliğinde Şampiyonlar Ligi'nde 24-25 sezonunun 6 maç sonundaki sıralaması karşınızda ve Fenerbahçe Real Madrid'le beraber bir üst tura çıkmayı garantileyen iki takım oluyor. Ya ligin lideriyiz ve ligde yenilgi almayan sadece iki takım var ve belki de bu iki takım Şampiyonlar Ligi finalinde karşılaşıp yenilgisizliğini bozabilecek mi birbirinin? Tabii bozmuş olacak da biraz fazla uçtuk.
Abartma.
Adamı yaratıcı bitirici forvet diye aldık. Gerçi gene bitiriyor bir şekilde ama kafayla atıyor golleri. Orta kafa golle pozisyon buluyor çoğunlukla. Bu da ilginç bir durum. Aslında orta kabiliyeti çok da iyi bir takım değiliz. Bu yüzdendir ki devre arası transfer sezonumuz gelmek üzere ve hatta bu videonun da... Lan gol yedik ya. Bu videonun da sonu olacak bu maç. Devre arası transfer sezonunda bir tane sol bek almayı düşünüyorum. Osayi takımda kalmak istemiyormuş. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Uzatamadık. Onu gönderiyorum. Ferdi'yi sağ beke çekip sol beke de orta açma kabiliyeti çok üst seviye Miranda diye bir oyuncu vardı. Miranda'ydı adı galiba. Real Betis'te oynuyor. Real Hispalis diye geçiyor gerçi. Şurada neredeydi o? Takip listesinden göstereyim. Şu. Juan Miranda. Bu arkadaşı almayı düşünüyorum. Maliyeti de düşük görünüyor şu anda. Aslında Sugawara diye bir oyuncu var. Kendi kariyerinde aldım. Sağ bekte oynatıyorum onu. Onu enfes bir oyuncu ama 40-50 milyon görünüyor buradaki değeri. Bir oyuncuya o kadar para gömmemek lazım. Fenerbahçe şu an öyle bir takım değil. Sizlerin önerisi varsa muhakkak yazınız transfer önerilerinizi. Tabii ikinci sezon, üçüncü sezon böyle ilerledikçe artık öneri yapmakta da zorlanabilirsiniz. Çünkü kariyerler değişiyor, takımlar değişiyor, oyuncular değişiyor, değerler değişiyor vesaire. Ama siz yine de yazabilirsiniz. Benim şu an takımda memnun olmadığım bir stoper sorunumuz var. Becao çok iyi değil ve abuk subuk problemler çıkartıyor takımda. Onu gönderebilirsem şöyle 40'a falan bir tane stoper alabiliriz. Onun dışında işte bek alacağız kesin. Öyle görünüyor artık. Osayi gidiyor zaten. Sol bek Miranda'yı almayı düşünüyorum. Onun dışında Bir transfer aslında düşünmüyorum ama belki kelepir bir oyuncu bakarız veya siz dersiniz Uğur Bey şuraya şu takviye olmazsa olmaz. Ben bu saate kadar oyuncu değiştirmedim bu arada. Şöyle bir hamleyi düşünebilirsiniz falan diyebilirsiniz. Muhakkak dikkate alırız. Şu Carboni'nin bonservisini bir türlü alamıyorum maalesef. Yani adam ben diyor Inter'e geri döneceğim diyor. Burada oynamak istemiyorum diyor. Inter'de oynatmıyorlar işte, kal şurada diyoruz. Yok diyor. Ben diyor gideceğim arkadaş diyor. Onu çözebilirsem nefis olur. Parası neyse vereceğim yani. Yeter ki kalsın. Şu an en çok ihtiyaç duyduğumuz oyunculardan biri. Hem de 18 milyon gibi bir paraya getirebiliyorum. 19 yaşında çok genç bir yeteneği. Potansiyelli. Durumlar böyle. Teşekkür ediyorum. Bu maç sırasında videoda sona erebilir. Özet kısımları bu işte ligdeki durumlar falan, onlara artık daha az bakalım. Çok az ilginizi çekiyor gördüğüm kadarıyla o kısımlar. O kısımları gerekirse sezon sonunda tümden değerlendiririz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Sabali asisti yaptı. Boni attı.